Merhaba toprak ve tohum dostu arkadaşlar. Epeydir paylaşım yapıyoruz. Beraber bahçenin ekileni, biçileni haberdar oluyorsunuz. Bazı arkadaşlar soruyorlar. Bu kadar <clears throat> uğraştı ne oldu? Evet, ne oldu? Neticeyi tabi görelim. Ne olduğunu görmek lazım. Mikrobiyal bir gübre kullandın. Ekmek mayası gübresi kullandın. Solucan gübresi kullandın. Fasulyeleri erken çimlendirme yapıp dışarıda ektin. Netice ne oldu arkadaş diye soruyorlar. Bir şey alabildin mi? Emeklerin boşa mı gitti diye. Allah'a şükür emeğin boşa gitti yok. İşte gördüğünüz gibi bunlar erken çimlendirmeyle diktiğimiz fasulyelerimizden alaplı sırık fasulyesi. Diğerlerinde şöyle dolaşacak olursak iki sıra o. Diğerleri de İstanbul boncuk ve diğerleri devam ediyor fasulyelerde. Kademeli diktik bunları. Hepsi aynı anda olmasın, sürekli fasulyemiz olsun diye. Bu soran arkadaşlara ne olduğunun cevabını ürünlerle göstermek istiyorum. İşte arkadaşlar, toprak fedakardır, vefakardır. Verdiğinizin 10 mislini size geri verir. Gördüğünüz gibi bu eşsiz lezzete sahip sırık fasulyelerden işte topluyoruz. Maşallah her tarafı ürün dolu. Gördüğünüz gibi emek verirseniz mutlaka karşılığı da gelecektir. Ben bu fasulyeyi uzun zamandır, yıllardır dikiyorum, muhafaza ediyorum. Tohum çıkartıp, çoğaltıp tohum takas gruplarında Facebook'ta paylaşıyorum arkadaşlar. Zannediyorum Türkiye genelinde birçok arkadaşımız da bu ürünlerimizden vardır. Diğerlerinde olduğu gibi. Bundan daha iyi nasıl bir fasulye hasat olur? Onu düşünmek lazım. Maşallah her şey gayet güzel. Tabii ki bunlar emek istiyor, uğraş istiyor. Emek vermezseniz olmuyor yemek. İlla ki emek vermek lazım, fedakarlık etmek lazım. Belki ben ifrata kaçacak şekilde aşırı derecede bunlara özen gösteriyorum. Ama neticesi de bunları gördüğümde dalında şu fasulyeleri biraz sonra toplamaya başlayacağım. Onun mutluluğu, onun hazzı insana bütün yorgunluğunu unutturuyor. Zehirsiz sofraların verdiği zevk insana bu yorgunluklardan kurtarıyor.
Bu fasulyemiz hem döküm olarak çok mükemmel. Bu yandakiler de İstanbul boncuğu. Onlar daha sonra diktim. Bir dahaki paylaşıma kadar inşallah yeni çiçek açmaya başladı bu arkadaşlarımız da. Bu da harika bir fasulyedir. Bu alaplı sırık lezzeti olarak eski 50 yıllık belki daha eski tatları bize hatırlatıyor. Çocukluğumuzda yediğimiz fasulyeleri hatırlatıyor. Mesela yer durumuna göre, tabii bizim yerimiz biraz daha müsait. İki sıra alaplı diktik ilk kademe. İki sıra daha sonra İstanbul boncuk diktik. Diğer karıklara da yine çeşitlerimizden ektik. Sürekli olaraktan bahçede fasulye olacak bu durumda. Yani sadece birinci sırada var da ikinci sıra yok mu? O da tabii maşallah, sübhanallah dolu. Siz toprağa verin. Fedakarlık yapın. Hani ektik, kendi başına saldık çayıra, Mevlam hayra dersek tabii ki ürün alma ihtimalimiz çok az olacaktır. Ama bununla ilgilenirsek, toprağın gereksinimlerini yerine getirirsek, zamanında bakımını yaparsak, mesela onu söyleyeyim, hiç ben ilaç kullanmadım bunlara. Hiç ilaç kullanmadım. Eğer ihtiyaç hissetseydim koruyucu amaçlı gülleci bulamacı veya kül kükürt atardım. Şu ana kadar Allah'a şükür ihtiyaç olmadı. Ben ilaçta kullanmadım. Kullanacak da olsam kesinlikle mantar ve zehir değil. Kullanacağımız ilaç doğal yöntemlerle en yakın, doğal en yakın diyelim onu yapılan kükürt, kül, meşe külü karışımını atıyorum. O formülü söylüyoruz. Bizim değişmez ilacımız o. 3'te 1 meşe külü, 3'teki de elementer kükürt ataraktan Ürünlerimizi toplamaya başlayalım. Zehirsiz sofralarımıza katalım bunları. Yani resmen süt daha. Tabi çıkan ürünün hepsini toplamıyorum arkadaşlar. Bir miktarını hem kendi ihtiyacım için hem de gruplarda dağıtmak için tohum olarak ayırıyoruz. Sırığı toplamak kolay. Oturak da biraz zorlanıyoruz. Sırık fasulye çömelme olmadığı için benim gibi dizinden rahatsız insanlar için söylüyorum. Çok rahat. Toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu iki karık bugün toplanacak. Şu birinci karık, bu ikinci karık. Diğeri zaten sonraki iki karık da İstanbul boncuk. Onun henüz yeni çiçek açıyor. Onu da ürün döktüğü zaman paylaşırım. Bu dönemde en büyük sıkıntımız fasulyede ve domateste kokarca böcek sıkıntısı. Hem domatese hem fasulyeye çok büyük zarar veriyorlar. Tabi Karadeniz'de ilaçlı müdahalesi yapıldı onun ama kahverengide netice alabildiklerini zannetmiyorum. Daha böyle kültürel şeylerle çare bulmaya çalışıyorlar. Bizim burada da aynı sıkıntılar var İstanbul'da.
Domatese ve fasulyeye hasreten çok zarar veriyorlar. Zannediyorum bunlar şekerli maddesi fazla olan bitkilere daha çok musallat oluyor. Verdikleri zarar da hem domateste hem fasulyede tohum bile alma şansını kaldırıyor ortadan. Şu mesela biraz önce rast geldim. Kokarca böceğin verdiği zarar fasulye arkadaşlar. İşte üzerinde gizli bir takım enzimler bırakıyor. Bunun bir ekonomik değeri kalmıyor tabi haliyle. Tohum da olmuyor. Çünkü içini de hasarlıyor bu verdiği maddeler. Ne enzim veriyorlarsa gördüğünüz gibi içi de simsiyah. Dolayısıyla tohum da olsa oluşmamış bunda tohum ama tohum da oluşmuş olsa tohumu da berbat ediyor. En büyük korkumuz bu. İnşallah bunlardan zarar görmeyiz. 3,5-4 kilo civarında bu iki karıktan fasulye topladık bugün. Allah bereket versin. Ne oldu diyen arkadaşlarımıza da bu oldu diye cevap verelim. Bizimle birlikte bizim gibi ekip biçerseniz sizin de bol ürünleriniz olur inşallah. Yine de bol, bereketli bir sezon diliyorum hepinize. Sağlıcakla kalın.